Hayır. Yani fakir birini ne yapayım? Aç kokar o kokar yani. Ne işim olur benim fakirle?
Evlenirdim. Tabii ki de maddiyat önemli ama sonuçta ben nereden geldiğimi biliyorum. Önemli olan bu. Nereden geldim? Sonuçta ben de fakir olabilirim bir anda. Bugün çok zenginimdir. 5 dakika sonra fakir olabilirim.
Güzelliğine bağlı. <laughs>
Yani gerçek bir aşk varsa ortada olabilirdi ama aşka da çok fazla inandığımı söyleyemeyeceğim.
Evlenirdim. Aşıksam evlenirdim.
Evlenirdim. Seviyorsam evlenirdim.
Evlenmezdim. Çünkü öyle bir zamanda yaşıyoruz ki ekonomik her zaman ekonomi önüne geliyor.
Evlenir. Gönül bu. Neye konacağı belli olmuyor.
Zengin biri olsaydım fakir biriyle evlenir miydim? Evlenmezdim. Ne bileyim kendi seviyemde olan bir insanla evlenmek isterdim şahsen. Düşük bir seviyeli kişiyle evlenmek istemezdim şahsen.
Evlenmezdim.
Seversem evlenirdim. Maddiyat önemli ama zenginlik aynı zamanda büyük sorumluluk gerektirir yani. Hazreti İsa demiş ki zenginin cennete girmesi devenin iğne deliğinden geçmesi kadar zordur.
O güzel ise evlenirim. Çok güzel olması lazım.
Bayan olsam evlenmezdim. Ama erkek olduğum için evlenebilirim. Problem yok.
Yok yani. Şu an çok zengin olmadığım için belki bunu bilemem ama şu an şimdilik yok.
Hayır. Neden? Çünkü davul bile dengi dengine bir kaide var ya.
Ha, zor bir soru ama yani herhalde aşk bütün kapıları açar diye düşünüyorum ya. Herhalde evlenirdim. <laughs>
Evlenirim. O da zengin olsun.
Yakışıklıysa neden olmasın? <laughs>